Evet.
Evet kardeşim, kendini bize bir tanıt.
Ben Erzincan Umurluköy, Otlukbeli'nden geldim.
Otlukbeli'nden geldi.
Umurlu Köyü. Bizim bu Bayburt öbür tarafı bu tarafı yapılmamış. Köstebek yuvası gibi öyle.
He.
En aşağı buraya yüz yüz elli araba gelir bizim Umurlu Köyü'nden.
Hı.
Balıkçıyız biz.
He.
E, öbür tarafı yapılı, burası çok kötü mesela.
Şu dağı açtın mı ilk sizin köy.
Dağı açtı mı Sarıoğlan, evet.
Balıkçıların köyü.
Balıkçıların köyü, evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Aa, büyük de köysünüz.
Aynen öyle.
Kardeş şimdi bu konuyla ilgili e, gelen bütün serzenişleri ben dikkate aldım. Milletvekilimiz, e, milletvekilimizle görüştüm. Özel idarenin genel sekreteriyle de bu hafta görüşeceğim. Bir haber düşeceğim.
Peki Sarıoğlan köyüne kadar yapılmış, oradan hani yapılmamış mesela.
Haber düşeceğim ben.
İnşallah, inşallah, İnşallah abi.
Tamam mı? Üstündeyim konunun, buradan da bütün o bölgenin insanına selam olsun.
İnşallah.
Üzerindeyim işin.
Aleykümselam, inşallah.
Sonuçları ben düşeceğim inşallah.
İnşallah bakacağız.
Selam olsun herkese.
Hadi aleyküm.
Sevgili izleyenlerim, bu gittiğimiz yol Otlukbeli yolu. Erzincan'ın Otlukbeli yoluna şu an gidiyoruz biz. Ee, Sarıhan köyüne sapmadan solundan şey yapıyoruz. Sol taraf yukarıda da bizim mağara köyümüz var. Sevgili izleyenlerim, evet burası asfaltta denemez buraya. Toprak yol. Bu insanlar devamlı e, Bayburt'tan alışverişlerini yapıyorlar. Bu yolu kullanıyorlar. Bu yolun yapılması gerekli, gerçekten gerekli. Bu yoldan ben bu ikinci gelişim. Bir daha gelmiştim bu yoldan. Asfaltlıktan çıkmış bu yol. Yani buna asfalt denemez öyle.
Asfaltı bitmiş.
Bitmiş bunun asfaltı. Yol kötü. Ve çok da kullanılan bir yol. Onu da diyelim. Ee, yapılmasında fayda var. Ee, Otlukbeli insanı devamlı Bayburt'tan alışverişini yapıyor. Bayburt'un ticaretine katma değer sağlıyorlar. Onun için e, bir bakılmasında bu yollara fayda var.
Ve şurası Bayburt sınırı.
Evet. Aslında taban iyi. Bir asfaltta bura düzelir.
Çok güzel.
Tabanı iyi. Yani sağlam.
Sağlam.
Çünkü eskisi asfalttı zaten. Asfalt bozulmuş yer yer.
Evet. Buradan aşağı bizim sınır. Bak bizim sınırdan asfalt temizlendi. Şimdi bu tarafa ben sana alayım kardeşim.
Hemen tepeden, tepeden itibaren.
Heh, bana bir dön bu ama.
Tepeden itibaren.
Şimdi sevgili izleyenlerim, biz e, Erzincan Otlukbeli'ne gidiyoruz. Şu an sınır burası. Sınıra kadar bizim yolumuz iyi değildi. Ama sınırdan itibaren işte yol. Ne diyorsun bu konuda? Esnaf o esnaf olarak e, katma değeri Otlukbeli'nin bize nedir? Bu yolun yapılmasında önem ne arz ediyor?
Çok önem arz ediyor bu yolda. Çünkü Otlukbeli Erzincan'a köyleriyle beraber Erzincan'a çok uzak. Uzak olduğundan dolayı Bayburt'u tercih ediyorlar. Ticari anlamda her türlü ihtiyaçlarını Bayburt'u tercih ediyorlar. Bu tercihler doğrultusunda
Durun, durun, durun. Durun, hele gelin bana buraya.
bu tercihler doğrultusunda yoldan muzdarip
Gelin benim kardeşim, hele gelin. Hele aleykümselam, hele gelin bakalım nereden gelip nereye gidiyorsunuz?
Otluk, Otluk, Otlukbeli'nden geliriz, Trabzon'a gidiyoruz.
Trabzon'a gidiyorsunuz.
Evet.
Afiyet olsun. Nereden aldın elmaları?
Tamam. Candır'dan.
Yoldan mı topladınız? Kardeş hele gelin bana ama Otlukbeli'ni devamlı bu yolu kullanır mısınız?
Evet.
Ee, şu an burada temiz yol geldi aşağıdan bu tarafa. Yol temiz mi?
Yani. Yani yok.
Değil mi?
Yok.
Buradan Bayburt'a doğru iş gittiniz mi?
E, oradan gidip geliyoruz sürekli buradan.
Bu taraf nasıl?
Yani yok. İyi değil.
İyi değil.
Yok.
Arka mı iyi, bura mı?
İki tarafta iyi değil.
İki taraf da iyi değil.
Yani bura mesela e, yağmur yağdığı zaman buradan gitmek zulüm yani. Kayıp yeri bulursun yani.
He.
Bak geçen mesela arkadaşım bir tanesi geldi şuradan altına uçtu yani.
He.
Otlukbeli Erzurum'a köyleriyle beraber Erzurum, Erzincan'a çok uzak. Uzak olduğundan dolayı Bayburt'u tercih ediyorlar. Bu tercihlerini de biz Bayburt olarak da bu yolu çok iyi bir kaliteli hale getirmemiz gerekiyor. Yani daha kullanışlı hale getirmemiz gerekiyor. Bu insanlar ticaretlerinin bütünüyle Bayburt'tan sağlıyorlar.
Evet.
Yani hastanesine varana kadar hayvancılık yaparlar burada. Çok ağır şartlarda geniş çapta hayvancılık yaparlar.
Evet.
Ve hayvancılık yaptıklarında salı günleri Bayburt'u çok kullanıyorlar. Kullanmalarındaki kendilerinin ifadeleri çok muzdaripler.
Evet.
Yani bu yolda çok sıkıntılar çekiyorlar. Sürekli arabalarının lastiklerinin patladıklarını e, getirdikleri
Baksana kaza olmuş burada da söylüyor.
işte bahsetti arkadaşlar da.
Evet.
E, dolayısıyla bu yol bizim için çok önem arz ediyor.
Yani çevre bağlantı, ekonomi ekonomiye tabii ki katkı sağlaması açısından yani bu insanları Bayburt'a daha iyi taşımak için Erzincan bunu çok da umursamayabilir.
Ekonomi, ekonomimize tabii kar sağlayacak. Evet. Ama bizim için önemli.
Erzincan bizim için çok önemli. Erzincan diyor ki bana gelse de gelmese de önemli değil. Ama bizim için gelmesi gerekiyor.
Evet.
Çünkü potansiyelli köyler Erzincan'a yüz elli kilometre, bize altmış kilometre.
Evet. Evet.
Tercihleri doğrultusunda bunların işlerini, yollarını kolaylaştırmamız gerekiyor.
Kolaylaştırmamız lazım ki ekonomimiz canlansın. Peki. Evet. Konumuz az önce izlediğiniz görüntüler iki bin yirmi dört baharında bir yıl önce Bayburt Otlukbeli yolumuzun görüntüleriydi. Bu yolun yapılması için İlhan Güçlü kardeşimle birlikte biz ne yapmıştık? Gitmiştik, o haberi yapmıştık. E, bir yıl sonra çalışmalarımızın artık sonucuna mı geldik diye.
Hayırlısı, evet.
Sonucuna geldik.
İnşallah.
Şimdi <clears throat> bilgiyi verdikten sonra ben İlhan kardeşimden görüşlerini isteyeceğim. Ee, yetkililerden aldığımız bilgiyi sizlerle ne yapalım? Paylaşalım. Ee, şu an bizim Bayburt Otlukbeli yolumuz altyapı çalışmaları İl Özel İdaremiz tarafından, asfaltı ilimizin karayolları tarafından bu yıl içerisinde kesin olarak tamamlanacak. Yapımı bitecek.
İnşallah.
Ee, tam tarih veremiyorum. Ee, sonuçta bu çalışmalar biraz ileri olur, geri olur. Bir yalancı konumuna da düşmek benim de işime pek gelmez. Yapılacak yol dört buçuk kilometre. Bizim aldığımız bilgiler e, zirveye kadar, Bayburt sınırına kadar Otlukbeli tarafından yapıldığı, yolların tamamlandığı ve bizim tarafımızın, Bayburt tarafının Bayburt e, Sarıhan köyüne kadar yollarımız tamam. Sarıhan köyünden e, zirveye kadar, sınıra kadar da inşallah bu yıl içerisinde kesinlikle yapılacağını ilimizin genel sekreterinden ne yaptık? Bilgilerini aldık. Bu vesileyle efendim Tercan, Mercan bütün bu e, efendim ilçeler, Erzincan ilimizin ilçeleri ve dolayısıyla Otlukbeli efendim e, ilçemizin bütün insanları selam olsun buradan. Ne yapacaklar? Rahat rahat Bayburt'a artık gidip gelecekler. Şimdi bu çalışmalarda, bu çalışmalarda emeği geçen, e, büyük ölçüde e, emeği geçen ilimizin valisi e, Sayın Mustafa Eldivan Beyefendi, ilimizin milletvekili Profesör Doktor Orhan Ateş, Meclis Başkanımız, İl Özel İdaremizin Genel Sekreteri, efendim, meclis üyeleri, e, biz bunlara teşekkür ediyoruz. Yoğun bir bu konuyu dikkate alıp yoğun çalıştıkları için, insanların bu efendim sorununa el attıkları için. Ayrıca <clears throat> ayrıca karayollarımıza, Karayolları Bayburt Şubemize, müdüründen yetkililerine, çalışanlarına ve Karayolları Bölge, Trabzon Bölge Müdürlüğü'ne emeği geçen herkese ne yapıyoruz? Teşekkür ediyoruz. Bu teşekkürü ben Mercan, Tercan, Otlukbeli, bütün o civar efendim e, yörenin insanlarının e, adına da söylüyorum. Çünkü onlar da bizden bu haberi bekliyorlar. <clears throat> Ve ben sözü uzatmadan, sözü uzatmadan İlhan Güçlü kardeşime, çünkü onunla biz bu çalışmaları birlikte gittik. Efendim, birlikte o yöreyle hep tek tek görüştük. Efendime söyleyeyim, bir bakalım görüşleri neler. Sevindim, içim rahatladı.
Çok, çok. Yani bu bayram e, arefesinde e, çok önemli bir haber verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Sizin de biraz önce saydığınız e, değerli yetkili birim amirlerimize. Bunlar bizim çok özellerimiz. Nedir mesela e, Bayburt'un kılcal damarları? İşte Soğanlı tarafından baktığımız zaman, Erzincan tarafından baktığımız zaman, Erzurum civarından baktığımız zaman bunların e, güzergahları kendi vilayetlerine çok uzak.
Şimdi ben sana, ben sana şimdi, <clears throat> ben sana işin şöyle en önemli noktasında bir soru sorum.
Bize bize çok yakın olduğundan dolayı
Sen esnafsın, yılların esnafısın.
evet,
Şimdi esnaf bakımından bu ilçelerin, tabii buna pazar yolu İspir tarafını da katalım. E şimdi e, sevgili izleyenlerim, bizim bir de biliyorsunuz e, Uzungöl yolumuz var, ihalesi e, yapıldı. Orası hakkında da daha ileri zamanlarda detaylı bilgiler ne yapacağım? Vereceğim. Ve onun yanında bir de bir tünelimiz var bizim. E, Bayburt Uzungöl Tüneli. Onun hakkında da biraz daha ileri zamanlarda şöyle daha net güzel bilgiler topladıktan sonra ayakları yere basan bilgiler verim.
yavaş yavaş.
Öyle sallama bilgiyi sevmiyorum ben. Ee, onun için de bu, bu, bu Otlukbeli konusunu da bugüne bıraktım. Şimdi esnafsın sen. Bu İspir yolu, efendim, pazar yolu, efendim, e, zaten o tarafta yol sorunumuz yoktur bizim. E, nedir? E, Köse yolumuz, orada sorunumuz yoktur.
Burası ana yol, evet.
Bu, bu taraf, bu hele ki bu taraf en fazla bizim dikkat etmemiz gereken taraf. Otlukbeli tarafı.
Esnafımıza, ilimize ne katma değer getirecek? O yolun açılması, o yolun faal olması bize ne katacak? Esnafımıza ne getirecek?
Esnafımıza çok büyük katkı sağlıyor.
Sesli olsun biraz duysunlar.
Çok büyük katkı sağlar. Çünkü mesela bir insan bir yere gideceği zaman neyi soruyor? Önce yolu nasıl?
Yolu nasıl?
Yolu nasıl? Yani iki tane yol varsa hangi yoldan gideyim? Hangi yol daha kaliteli? Hangi yoldan daha kese gitmenin hesabını yapıyor.
Kese. Evet.
Dolayısıyla sizin de bahsettiğiniz gibi Otlukbeli'nin potansiyeli çok etkili. Yani haftanın en az beş günü Bayburt'a gelirler.
Evet.
Bütün ticaretlerini Bayburt'tan yaparlar. Bunlar Erzincan'a aşağı yukarı yüz seksen kilometre. Bayburt'a aşağı yukarı kırk beş kilometre.
kırk kilometre, kırk beş kilometre. Erzurum da bir, bir o kadar.
Erzurum'un Erzurum'un uzak köyleri de, Erzurum'a uzak bize yakın olan köyler de yine aynı o ölçüde. Bunların hepsi ticaretlerini, sağlıkla alakalı alışverişlerini gelirler Bayburt'a. Bunlar gelirken daha e, kaliteli, daha işte konforlu bir yolda gelmelerini sağlamak lazım.
Evet.
Bizim bunlara ihtiyacımız var.
Yazın da kışın da gidip gelmelerini sağlamamız lazım.
Gelmeleri konusunda, gelmeleri konusunda bu yolları e, çok önemli yapmamız lazım.
Evet.
Mesela Uzungöl işte ihalesi yapıldı. İnşallah e, Sayın Vekilimize bu konuda, Sayın Valimize çok teşekkür ediyoruz. E, ihalesi yapıldı. Uzungöl'de şöyle bir potansiyel var. Yabancı turist olduğundan dolayı ne yapıyor? İki gün sonra burada bunalıyor. Yani bir alternatif duman basıyor.
Duman basıyor.
Fazla bir etkili e, hava olmadığından dolayı ne yapıyor? Kendisini alternatif arıyor. Oradaki insanların söylediği işte Bayburt güzergah yolu e, konforlu bir yol olmuş olsa bunlar Bayburt'a gelirler. Yarım saat, bir saat sonra farklı bir iklim, farklı bir havada e, kendilerini ne yaparlar? Bulmuş olurlar.
Şimdi burada bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Para sözünü kesiyorum, kusura bakma.
Estağfurullah.
Biraz geçti mi tadı kaçacak sorunun. Şimdi esnafımızın da bu dışarıdan gelecek turist, efendim yerli hemşerilerimiz, gurbetten gelenlerimiz, yabancı insanlara karşı tutum, davranış, kibarca bir Bayburtlu'ya yakışır şekilde de olması gerekiyor. Buna da biraz özen göstermemiz gerekiyor. Bu konuda ne dersin?
Çok doğru. Yani burada e, bizim de gelen misafirlerimize il dışından, yurt dışından, çevre illerden <clears throat> turistler olsun tabii bunların geldiklerinde hoşgörülü davranmamız lazım.
Turist
E, tebessümlü davranmamız lazım mutlaka. Ha bizim Bayburt'un hakikaten e, insanımızda böyle bir hoşgörüsüz durum söz konusu değildir.
değil.
Yeter ki Bayburt'u sevelim.
Biraz daha çaba sarf edelim.
Ama çaba çabamız olması gerekiyor.
Bizim dediğimiz de o. Evet.
Yani Bayburt İsmine kesinlikle yakışır bir e, üslupla hareket edelim.
Yakışır. Üslupla, vakarla.
Bu kadar yani.
Ha.
Fazla bir şey istemiyoruz.
Fazla bir şey istemiyoruz.
Bunu teferruatlandırabiliriz.
Şunu demeli gelen, hiç Bayburt'u tanımayan turist mesela.
Mesela.
Yabancı dili gelip Türkçe bilmeyebilir. Ya ne kibar insanmış bu Bayburtlar. Ne kadar yumuşakmışlar.
Tabii ki yani.
Bunu demeli.
Tabii ki. Demeli.
Demeli bunu.
Mutlaka. Bunu her katmanlarda katma değer, katma değer, çok da katma değer.
Katma değer bakımından orayı da bir alalım da uzatmayalım. Esnafa ne koyar, ne getirir?
Yani Otlukbeli'nde işte bayram arefesi mesela hayvancılıkla alakalı dedik ya, bu bölge çok potansiyelli
yüz yüz elli arası araç hayvan pazarına geliş yapıyor.
geliyor. Geliyor.
Dikkatini çekerim.
Çok dostlarımız var orada. Mesela İstanbul'da geçen gittiğimizde e, bize bir şekilde buranın yapılması konusunda çok acil o, e, önlem var.
Evet. Çok baskı kurdular bana. Haklarını helal etsinler. Bir yıl sürdü sevgili <laughs> arkadaşlar, bir yıl anca anca bizde bu kadar gücümüz yetebildi.
Onların da çok gayretleri var. Onlara da ama onların da çok gayretleri var. Bu konuda bizi e, teşvik etmeleri açısından.
Çok gayretleri var. Teşvik etmeleri, sıkıştırmaları.
E, o dostlara da o dostlara da selam e, söylüyoruz.
Selam olsun hepsine.
Evet. E, dolayısıyla bu tür yolların yapılması demek Bayburt ekonomisine e, fevkalade katkı sağlar.
Büyük katkı sağlayacak. Evet.
Onun için e, bunları acilen yapmamız lazım. E, işte İspir tarafında İspir tarafında mesela bir baraj yapılacak hesabına geldiğimizde aşağı yukarı elli beş yaşındayız.
Hep gözden geçirmemiz lazım böyle.
Hala burada bir baraj yapılacak e, durumu söz konusu.
O gene burada mı ya?
Bu baraj bu baraj yapılması konusunda hala bitmiş değil.
Selamun aleyküm.
Barajın yapılacağı da e, meçhul.
Evet.
Ama baraj yapılmayacaksa e, bir şekilde bu yolun yapılması lazım.
Yapılması lazım.
Yapılacaksa da yapılsın, yapılmayacaksa da.
Evet.
Çünkü İspir'den, Pazar yolu Norgah'tan mesela çok potansiyelli gelenler var.
Şimdi orayla ilgili orayla ilgili Devlet Su İşleri e, Genel Merkezi'nden bana bilgi gelecek.
O köylerden de.
Sözünü aldım.
Hayırlısı.
Ben düşeceğim orayla ilgili biraz aşamalar, proje değişmiş. Orayla ilgili bir bilgi düşeceğim ben. He.
Yani o barajın yapılmış yapılmamasından ziyade hmm,
Orayla ilgili bilgi düşeceğim. Oraya girmeyelim. Orayla ilgili ben geniş detaylı bilgi düşeceğim. Elime belgeler aldıktan sonra. Ha, şimdi burada noktayı koyalım. Var mı ilave edeceğin?
biz e, sizin de bahsettiğiniz gibi mülki amirlerimize e, teşekkürleri biz de arz ediyoruz, iletiyoruz. Dolayısıyla bu konuda emeği geçen bütün herkese çok teşekkür ediyoruz.
Herkese. Evet. Ee, Sayın Valimizin çok büyük emekleri var bu konuda.
Sağ olun.
Ee, teşekkür ediyoruz biz buradan.
Evet.
Ee, milletvekilimize, efendim, e, özel idarenin başkanına ve sekreterine, çalışanlarına Teşekkür ediyoruz buradan.
Milletvekilimiz, özel idareden yine başkanı, evet.
Allah Allah'a emanet olun. E, hayırlı bayramlar diliyoruz biz. İnşallah iyi, e, güzel güzel günler bizi bekliyor. O Otlukbeli yolumuz cıvıl cıvıl ve Bayburt'umuzun esnafına da e, katma değer gelecek.
Hayırlısı.
Esnafımızın canlanacak, eli eli rahatlayacak. Yani e, gurbetçiye kaldı memleketimiz. Gurbetçi geldiğinde bakıyorum bugün bütün herkes esnaf diyor. Gurbetçimiz az geldi, gurbetçimiz az geldi diyorlar. Kurban Bayramı'ndan sonra Bayburtlar bekliyoruz kardeş. Gelin. Bayburt'a gelin, Bayburt'tan elinizi çekmeyin. Ee, biz hep birbirimizi, bizde el yabancı yoktur. Gelin Bayburt'a. Teşekkür ediyorum. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum.
Hayırlı bayramlar.